Merhaba arkadaşlar. 17. ünitemizde prepositions'ları tekrar edeceğiz ve daha detaylı bir şekilde örneklerle göreceğiz. Biliyorsunuz ki İngilizce'deki en önemli 3 ön takıyı, yani preposition'ı in, on ve at'i daha önceki ünitelerimizde anlatmıştık. Ve birinci ünitede bununla ilgili geniş açıklama verip örneklerle bu konuyu pekiştirmiştik. On, in ve at kullanımlarını. Ön takıların bir kısmı ile çeşitli ünitelerde karşılaştınız, cümle içindeki kullanımlarını gördünüz ve size verilen çevirilerden anlamlarını öğrendiniz. İngilizce'de çok sık karşılaşabileceğiniz ön takı olarak kullanılan sözcükleri alfabetik sırayla toplu olarak verip bunların örnek cümlelerle kullanışlarını göreceğiz şimdi. Bir sözcük aynı zamanda bağlaç, zarf ya da preposition olarak kullanılabiliyor. Bunları da kullanım yerlerine göre zaten anlamlarından çıkaracaksınız. Biz şimdi bu kelimelerin, preposition'ların ön takı olarak kullanımlarını göreceğiz örnek cümlelerle birlikte. About, hakkında, dair. She spoke about her travels. Yolculukları hakkında konuştu. Above, üstünde, yukarısında. Above all, her şeyin üstünde, her şeyden önce, özellikle. According to, bir şeye ya da birine göre. According to his story, they fell off the roof into the yard. Onun hikayesine göre onlar çatıdan avluya düştüler. Across, karşıdan karşıya, bir yandan bir yana ya da çaprazlamasına. He couldn't get across the river. Irmağın karşısına ya da karşı tarafına geçemedi. After, den sonra, bir şeyden sonra, birinden sonra, bir saatten sonra, bütün bu ifadelerle kullanabiliyoruz. After tea, they went for a walk. Çaydan sonra bir yürüyüşe çıktılar. Against, karşı, karşısında ya da aykırı. They are against him. Onun karşısındalar, ona muhalifler. We were ready against their coming. Onların gelmesine karşı hazırdık. He bought provisions against winter. Kış için ya da kışın gelmesine karşı erzak satın aldı.
Along, boyunca ya da uzunluğunda. We were walking along the street. Cadde boyunca yürüyorduk. Among. Among'un ikiden fazla şey arasında kullanıldığını 10. ünitede ayrıntılı bir şekilde örnekleriyle birlikte açıklamıştık. Around, çevresinde, civarında, yakınında. Around the house, evin çevresinde. I saw some students around the school. Okulun civarında bazı öğrenciler gördüm. Walk around the pond to Winston Road. Havuzun çevresinden Winston yoluna yürüyün. At, birinci ünitede ayrıntılı bir şekilde anlattığımız gibi D, da anlamlarına geliyor. Burada da bazı kullanım yerlerine değinelim örneklerle birlikte. Jane and Jack arrived at the same time. Jane ve Jack aynı zamanda ya da aynı anda geldiler. She left Istanbul at the age of 15 ya da she left Istanbul at 15. İstanbul'u 15 yaşında ya da 15'inde terk etti. They wrote my name at the top of the page ya da they wrote my name at the bottom of the page. Adımı sayfanın üstüne ya da altına yazdılar. Turn right at the traffic lights. Trafik ışıklarından sağa dönün. My house is at the end of this street. Evim bu caddenin sonunda. We sat at the front. Ön tarafta oturduk. It's at the corner of the street. O caddenin köşesindedir. I am going to Italy at the end of June. Haziran sonunda İtalya'ya gidiyorum. Because of, den dolayı. Bu preposition'ı ve kullanımını 8. ünitemizde ayrıntılı bir şekilde örnekleriyle birlikte açıklamıştık. Before, bir şeyden önce. Before 6 o'clock, saat 6'dan önce ya da before you, senden önce gibi kullanımları var. Behind, bir şeyin arkasında. I saw a book behind the box. Kutunun arkasında bir kitap gördüm. They put the box behind the house. Kutuyu evin arkasına koydular. A car passed behind me. Arkamdan bir araba geçti. Below, aşağısında ya da altında. It was priced below cost. Fiyatı maliyetin altındaydı. Beneath, altında. We know very little about the world beneath the seas. Denizler altındaki dünya ile ilgili çok az şey biliyoruz. Beneath his rugged exterior, he has a heart of gold. Sert görünüşünün altında altın bir kalbi vardır.
Beside, bir şeyin yanında. I saw Jack beside Mary. Mary'nin yanında Jack'i gördüm. The radio is beside the book. Radyo kitabın yanındadır. Besides, bir şeyin yanı sıra, bundan başka, ayrıca, bir de anlamları veriyor. Besides Mary, two couples invited. Mary'nin yanı sıra ya da Mary'den başka ayrıca iki çift davet edildi. She has lots of friends besides her roommate. Oda arkadaşının yanı sıra ya da ondan ayrıca arkadaşı var. Between, between'in iki şey arasında kullanıldığını söylemiştik ve örneklerimizle birlikte 10. ünitemizde ayrıntılı bir şekilde açıklamıştık. Kullanımlarına bakalım. The car passed between us. Araba aramızdan, yani iki kişi olduğumuz için between'i kullanıyoruz. İkimizin arasından geçti. Eskişehir is between Ankara and Istanbul. Eskişehir Ankara ile İstanbul arasındadır. Beyond, ötesi ya da ötesinde, ilerisi ya da ilerisinde. That's beyond a joke. Bir şakanın ötesinde, artık şaka olmaktan çıkıyor anlamında kullanılmış. I've never been beyond that point. O noktanın ötesinde hiç bulunmadım. By, ile, kadar, tarafından, yakınında, kenarında gibi farklı anlamlarda kullanılabiliyor by ön takısı. By the sea, deniz kenarında. By error, yanlışlıkla. By plane, uçakla. By bus, otobüsle. By this time, bu zamana ya da bu ana kadar. By the time she gets there, they will have gone home. Oraya varıncaya kadar onlar eve gitmiş olacaklar. That has been built by him. O, onun tarafından inşa edildi. Turn left by the post office. Postanenin oradan sola dönün. He passed by my window. Penceremin yanından geçti. Evet arkadaşlar, by kullanımlarında örneklerimizde pekiştirmiş olduk. Sıradaki ön takımız concerning. Anlamı hakkında ya da ilişkin. General information concerning patents. Patentlere ilişkin genel bilgi. Some thoughts concerning education. Eğitime ilişkin bazı düşünceler. Law concerning the protection and control of animals. Hayvanların korunması ve kontrolü hakkındaki kanun.
Sıradaki ön takımız despite, rağmen, karşın anlamına geliyor. Despite his poverty, yoksulluğuna rağmen. Despite everything, her şeye karşın. Down, bir şeyden aşağı ya da aşağıya anlamında kullanılıyor. He ran off down the corridor. Koridordan aşağıya ya da koridorun aşağısına kaçtı. During, boyunca, süresince, sırasında anlamlarına geliyor. They met a lot of people during their holiday. Tatilleri sırasında birçok insanla tanıştılar. It rained during the day. Gün boyunca yağmur yağdı. Except, bir şeyden başka ya da onun dışında anlamlarında kullanılıyor. There was no one there except me. Orada benim dışımda hiç kimse yoktu ya da orada benden başka hiç kimse yoktu. It's now ready except for the last part. Son bölüm dışında o şimdi hazır. For, için, den dolayı, den beridir anlamlarında kullanılıyordu. For this reason, bu nedenden dolayı. For me, benim için. For reading, okumak için. For women, kadınlar için. I've been working for 2 hours. 2 saattir ya da 2 saatten beri çalışmaktayım. I had gone out for 2 hours. 2 saatliğine dışarı çıkmıştım ya da 2 saat için dışarı çıkmıştım. She studied for 3 hours last night. Dün gece 3 saat ders çalıştı. This is a good book for research. Bu, araştırma için iyi bir kitaptır. From, den, dan preposition'ını 3. ünitede açıklamıştık örnekleriyle birlikte. In ön takısını da ayrıntılı olarak 1. ünitemizde işlemiştik. Anlamı bir şeyin içinde, de, da anlamına geliyordu. In preposition'ının kullanımlarını bir kez daha cümle içinde tekrar edelim. I learned to speak English in 6 weeks. İngilizce konuşmayı 6 haftada ya da 6 hafta içinde öğrendim. I'll be back in 2 weeks. 2 hafta içinde döneceğim. I have read that article in the newspaper. Gazetedeki o makaleyi okudum. Who is in this photograph? Bu fotoğraftaki kim? The chair is in the corner of the room. Sandalye odanın köşesindedir. Her mother was in hospital. Annesi hastanedeydi.
Her father was in prison. Babası hapishanedeydi. You can stay in a hotel. Bir otelde kalabilirsiniz. They decided to go to Antalya in the end. En sonunda ya da nihayet Antalya'ya gitmeye karar verdiler. They gazed at us in amazement. Bize hayretle ya da hayret içinde baktılar. Sıradaki preposition'ımız in front of. Önünde ya da karşısında anlamlarına geliyor. I saw Ayşe in front of the house. Evin önünde Ayşe'yi gördüm. A car passed in front of me. Önümden bir araba geçti. I put the radio in front of the cupboard. Radyoyu dolabın önüne koydum. In spite of, tıpkı despite gibi bir şeye rağmen ya da karşın anlamlarında kullanılıyor. In spite of the rain, we enjoyed our holiday. Yağmura rağmen tatilimizi zevkle geçirdik. In spite of the traffic, we arrived on time. Trafiğe karşın zamanında vardık. Inside, bir şeyin içi ya da bir şeyin içinde veya bir şeyin içine anlamlarına gelebiliyor. The inside of a cupboard, dolabın içi. Sıfat olarak kullanılırsa eğer, inside door, iç kapı. Instead of, bir şeyin yerine demek. We went to Antalya instead of Bodrum on our vacation this year. Bu yıl tatilimizde Bodrum yerine Antalya'ya gittik. His father wanted him to be a pilot instead of a teacher. Babası onun bir öğretmen yerine bir pilot olmasını istiyordu. Into ön takısı bir şeye, ye, ya anlamını veriyor ya da bir şeyden içeriye ya da içeri doğru anlamlarında kullanılabiliyor. Turn right into Winston Street. Sağa Winston Caddesi'nden içeriye dönün. Translate this sentence into English. Bu cümleyi ya da bu tümceyi İngilizceye çevirin. Like, gibi demek. Like this, bunun gibi. Like his friend, arkadaşı gibi. Like me, benim gibi. This house is beautiful. It's like a palace. Bu ev güzel, bir saray gibi. He's a teacher like me. O benim gibi bir öğretmen. Everyone is ill at home. Our house is like a hospital. Evde herkes hasta, evimiz bir hastane gibi.
Near, yakın, yakınında ya da civarında. Near ön takısını da 10. ünitemizde açıklamıştık arkadaşlar. Next to, bitişik, yanında. The bus stop is next to the station. Otobüs durağı postaneye bitişiktir ya da postanenin yanındadır. Of, bir şeyin, bir şeyden anlamlarına geliyor. Bunun kullanımlarını da ikinci ünitede açıklamıştık. Örneklerimize bakalım buradaki, hatırlayalım kullanımlarını. Two of them, onların ikisi ya da onlardan ikisi. Off, bir şeyden uzak, bir şeyden dışarıya. Bir fiil ile kullanıldığı zaman genelde bir yerden başka bir yere hareket ya da bir hareketin durması ile ilgili bir anlam içerir. İleride verilen verb plus da off kullanımında ayrıntılı bir şekilde anlatacağız arkadaşlar. He got off the bus. Otobüsten indi. Come off the grass. Çimden çekilin ya da çimenden çekilin. The shop is off the street. Dükkan caddeden uzaktadır. He fell off the roof. Çatıdan düştü. The off season. Sezon dışı. On, bir şeyin üstünde, d'da anlamlarında kullanılıyordu. Birinci ünitemizde açıklamıştık kullanım yerlerini ve anlamlarını on'un. Şimdi örnek cümlelerle tekrar hatırlayalım ve pekiştirmiş olalım. Our house is on the left. Evimiz soldadır. It's on the corner of the street. O caddenin köşesindedir. There was a dirty mark on her nose. Burnunda kirli bir leke vardı. I sat on a chair. Bir sandalyeye oturdum. It's on page 6 of the book. O kitabın 6. sayfasındadır. We saw a pretty village on the way to İzmir. İzmir yolunda güzel bir köy gördük. My flat is on the third floor of the building. Benim dairem binanın 3. katındadır. I used to work on a farm. Bir çiftlikte çalışırdım. The picture is on the wall. Resim duvardadır. We spent our holidays on an island. Tatilimizi bir adada geçirdik. They arrived on time. Zamanında vardılar. It depends on the weather. Havaya bağlı. I go on foot in fine weather. İyi havada yayan giderim. Sıradaki preposition'ımız opposite. Karşısında, karşı ya da zıt anlamlarına geliyor. Opposite us, bize karşı. The post office is opposite the station. Postane istasyonun karşısındadır.
Out of, bir şeyden dışarı, bir şeyin dışı ya da dışına anlamlarında kullanılabiliyor. His father said, "Take your hands out of your pockets." Babası, ellerini cebinden dışarı çıkar, dedi. She got out of the car. Arabadan dışarı çıktı. She got out of the room. Odadan dışarı kaçtı ya da çıktı. Out of control, kontrol dışı. Out of date, modası geçmiş, günü geçmiş, güncel olmayan. Out of hours, çalışma saatleri dışı. Out of order, bozuk. Out of place, yersiz, uygunsuz. Outside, dış taraf ya da dışı, dışında anlamlarında kullanılabiliyor. Outside of a house, bir evin dışı. Outside the house, evin dışında. I heard a noise coming from outside the door. Kapının dışından gelen bir ses duydum. Sıfat olarak kullanırsak eğer outside'ı, outside door, dış kapı şeklinde kullanabiliyoruz. Sıradaki ön takımız over, üzerinde ya da yukarısında anlamlarına geliyor. Go over the bridge, köprünün üzerinden gidin. The plane passed over the city. Uçak kentin üzerinden geçti. Owing to, yüzünden, bir şeyden dolayı anlamlarına geliyor. Hitler nearly won the war in Russia owing to Churchill. Hitler, Churchill yüzünden neredeyse Rusya'daki savaşı kazanıyordu. Owing to strike action by members of the RMT Union, Southwest Train services will be restricted on Monday, 28 of January. RMT sendikası tarafından yapılan grev eylemlerinden dolayı 28 Ocak Pazartesi günü Güneybatı tren seferleri sınırlandırılacak. Past, ötesinde, ilerisinde, öbür tarafına ya da öbür tarafında anlamlarında kullanılabiliyor. It's 10 past 6. 6'yı 10 geçiyor. Since, den beri anlamında kullanılıyor. Present Perfect Tense anlatırken zaten since'den bahsetmiştik. They have been living in London since 1987. 1987'den beri Londra'da yaşamaktadırlar ya da yaşamaktalar. Through, den, içinden, arasından anlamlarına geliyor. They came through that door. O kapıdan geldiler. He entered through the window. Pencereden girdi.
Throughout, baştan başa, tümüyle. Throughout the year, I worked very hard. Bütün yıl çok çalıştım. To preposition'ını EA anlamlarına ya da YA anlamlarına geliyor. Üçüncü ünitede açıklamıştık kullanım yerlerini. Towards bir şeye doğru anlamına geliyor. Toward the house, eve doğru. Under, altında ya da altına anlamlarında kullanılan bir ön takı. It's under the box. O kutunun altındadır. I put it under the box. Onu kutunun altına koydum. Until ya da till ikisi de aynı anlama geliyor. E kadar anlamlarında kullanılıyor. We will have finished our work until 10 o'clock. Saat 10'a kadar işimizi bitirmiş olacağız. Up to, bir şeye kadar, bir şeye ait ya da bir şeye bağlı. The next step is up to you. Gelecek adım size ait ya da gelecek adım sizin. With, biriyle ya da bir şeyle birlikte anlamına geliyor. Together with this, bununla birlikte. With his father, babasıyla ya da babasıyla birlikte. With my wife, eşimle ya da karımla. With whom, kiminle. Room with television, televizyonlu bir oda. I am going to the cinema with Mary. Mary ile ya da Mary ile birlikte sinemaya gidiyorum. Would you like to come with us? Bizimle gelmeyi arzu eder misiniz? She was angry with me. Bana kızgındı. Within, içinde ya da içerisinde anlamına gelen ön takımız. Within 3 hours, 3 saat içinde. Son olarak without ön takımız, bir şey olmaksızın ya da bir şeyin dışında anlamlarına geliyor. He cannot do without cigarettes. Sigarasız yapamaz. He passed without seeing them. Onları görmeden ya da görmeksizin geçti.